Hesaplarımız biraz karıştı ama çok karlı iş anakart işi bence. Paramızın bir kısmıyla anakart alıp altın çıkarmıştık. Sonra tamamıyla yapmaya karar verdik. Yani bizim başlangıçtaki 4000 liramız 8000 lira oldu. Çünkü 14 gram altın çıkardık biz. Şimdi de bu altından en böyle nasıl nemalanabiliriz dedik ve altını işlemek için bir kuyumcu atölyesine geldik.
Oo.
Murat abimiz var. Murat abimizle biz bu 14 gram altından 4 tane ya da 5 tane yüzük çıkarmayı düşünüyoruz. Buradan da işçilikten kar edeceğiz. Maksimum kar sağlamış olacağız. Güzel iş bence. Murat abicim selam.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi bizim 14 gram altınımız var. Bundan ne yapsak? Yüzük mü yapsak, kolye mi yapsak, ne yapsak maksimum kar edebiliriz?
En hızlı satabileceğimiz şey alyans.
Alyans. Kaçtan satarız?
Evet, alyans
Bizim maliyetimizin üstüne ürün başı ne kadar kar ederiz biz?
<laughs> Murat abi hayırlı işler diyorlar ya.
600'den 1000 arası olabilir.
600 ile 1000 arası. Kaç tane çıkar 14 gramdan?
Aşağı yukarı 4 ya da 5 tane falan çıkar.
Alyans yapalım abi o zaman. 1000 lira kar edeceğiz ürün başı inşallah. Ne yapıyoruz?
Şimdi eritme işlemini yapacağız. İlk önce eritelim, çekelim, devamını yaparız.
Tamam. Burada ekipmanlarımız var. Eriteceğiz, bükeceğiz, yamultacağız. Patlamıyoruz değil mi? Oo, bunlar hemen eriyor. Bu kaç derece ya? Bizim 1,5 saat falan sürdü eritmesi ya. Biz delirdik yani. Altın damlası gibi abi, çok güzel oldu o ya. O kolye şu an bence. Bu şey gibi oldu, jöle gibi oldu ya. Hiç bu kadar sıvı hale geldiğini görmemiştim. Şimdi onu kalıba döküyorsun.
Evet, burada tam hesaplama yok ya. Burada işçilik mişçilik de var. Bunu gidip de bir tane kuyumcuya, bu tarz takıcılara, kuyumculara götürdüğün zaman o öyle beleşe yapmaz.
Ne yaptık şimdi biz onu ya?
Erittik.
Altın rengi gitti abi onun. Gümüş mü oldu o, ne oldu?
14 ayar oldu.
Zarar mı ettik şu an biz? Tamam. O ne? Su.
Sitrik asit, yok asit.
Normal. Şimdi kalitesini düşürüp gramajını mı arttırdık biz bunun?
14 ayar yaptık biz bunu. Evet, şimdi bunu çekeceğiz.
Evet, hala altın. <laughs> Büyükten küçüğe doğru küçülteceğiz onu. Şimdi şöyle bir aletimiz var. Burada büyükten küçüğe doğru kalıplardan geçirerek inceltiyoruz altınımızı. Uzuyor değil mi o şu an?
Tabii inceldikçe uzuyor.
Allah Allah, sıcakmış ki bu. Isınıyor.
Isınır zaten, evet.
Evet. <laughs> Aa, bayağı sıcakmış bu. Sen nasıl tutuyorsun bunu ya?
Bizim ellerimiz alıştı artık.
<laughs> Abi senin eller gerçekten eldiven olmuş ya. Şu kadar altını bu kadar altın haline getirdik ya. Nasıl oluyormuş?
Onu.
<laughs> Para basmak gibi bir şey abi. Olmayan bir şeyi çoğaltıyorsun ya. Ben sana 1 gramla da gelsem sen yine 25 gram yapar mısın onu bir şekilde?
Muhammed teşekkür ederim.
Ne yapıyoruz bunu?
Bunu yumuşatıyoruz şimdi, tavlıyoruz. Tavlama işlemi dediğimiz.
Şu nasıl yüzüğe dönüşecek ben hala merakla bekliyorum. Biz o alete tekrar dönecek miyiz?
Döneceğiz.
Aslında şu an bileklik de çıkar değil mi bundan böyle tamamıyla?
Çıkar tabii. Ama ağır olur işte, çok ağır olur o. Sadece düz kısımdan, tek taraftan çekiliyor.
Tamam. Amacımız ne bunu?
İnceltmek.
İnceltmek, tamam.
Abi o alet çok tehlikeli.
İnceliyor. Baksana bombe oluyor vallahi. Şimdi yüzük olmaya başladık abi. Ben şimdi bir dakika. Bombe tarafı altta kalacak değil mi? Aynen. Tamam şimdi evet keseceğiz bunu.
Kesip alyans şekline getireceğiz.
Bundan 4 tane yüzük çıkacağı için biz şu an bir yüzüklük kısmını videoda yapacağız. Şu an yüzüğü ölçüyoruz. Yani şey o parmak boyuna göre değil mi?
15 numaralık bir evet 15 numara bir alyans.
Aynen. Abi nasıl parmağını kesmiyorsun?
Alıştık ya artık.
Değiyor bence parmağına. Ben görüyorum ya.
Değmiyor ya.
Daha incelecek mi peki bu? Bu mu kalınlığı?
Çok az bir şey inceleyecek.
Kalın bir alyans oluyor.
Evet.
Oğlum çok farklı bir zanaat ya.
Abi bunu tam yuvarlak nasıl yapıyoruz sonra?
Şurada malzemesi var, malafa dediğimiz bir de makinesi var. Orada yapıyoruz. İlk önce kaynatıp ağzı açık olmaması gerekiyor.
Boraks mı o?
Boraks, evet.
Ayarı aynı mı oluyor peki kaynak yaptığın altını?
Tabii 14 ayar.
Yalnız bu altını eritmek kadar şey değilmiş. Yani yapmak zor abi. Eğitim, ustalık istiyor yani. Şu an o birleşim noktasını kaynaklayıp kapatıyoruz. Ben şu an iki parmağım kopmuştu, üç parmağımı kırmıştım. Bu altın sektörü çok enteresan. Biz anakarttan altın çıkarırken de olacağına inanmadık. Şimdi ben alyansla o şekilde nasıl geleceğini canlandıramamıştım. Ne yapıyoruz şimdi? Neyimiz kaldı?
Şimdi etrafını düzeltip cilasını yapacağız.
İçi gitti adamın.
Abi şu altın tozları ziyan oluyor. Ulan bir gram azaldık şu an.
Oldu bence ya.
<laughs> Harbiden ben onun altına harbi tülbent falan çekerdim.
Şimdi üstünü yapacağız. Bence oldu orası. Şimdi parmağa takıldığı zaman şu köşeler parmağı rahatsız ediyor.
Tamam. Kenarları ovcalıyoruz şu an. Yumuşasın birazcık. Takarken rahatsız etmesin parmağı diye.
Ya Tanner. Öyle balta yapmaya benzemez bu ha.
Bir bak istersen.
Diğer tarafını da vur. Şöyle şu tarafına.
Tamam. Şuranın önemini şimdi anladım abi. Şu yarım, evet.
Köşenin değil mi? Evet.
Bunu işte herkes anlamaz öyle. Anlaşıyoruz artık. Kaş gözle anlaşıyoruz. <laughs> Çırak oldum ben ya. İçine abime bir şeyler yazayım.
Ben bir düzelteyim, ondan sonra yazarsın. Zımparasını vuracağım sadece ben.
<laughs> Tamam.
O çünkü eli yakıyor biraz. O yüzden.
Tamam.
Dramel de girdi. Oy ne güzel parladı lan.
Oo, bak şuna bak. Ayna gibi. Zımparalı, zımparasız. My precious. Efendimiz değil. Efendimiz değil.
Üf.
Vallahi eline sağlık Murat abi. Şimdi biz bundan bir tane yaptık, 3 tane daha yapacağız. Yani bunun satış fiyatı 2500 lira civarı mı olacak?
Bakayım bir. Yani 2500 lira gibi, evet.
Murat abi çok teşekkür ediyoruz sana da. Vallahi çok güzel iş. Bunu koyuyoruz. Bunu kesip devam.
4000 TL ile başladığımız yolculuğumuzda 4000 TL ile hurda alarak 8000 TL'lik altın çıkardık. Sonra bu 8000 TL'lik altını da işleyip yüzük yaparak 12.000 TL toplam paramız oldu. Yani 4000 TL ile başlayıp 1,5 gün 2 gün içerisinde 12.000 TL'ye çıkardık. Bence çok iyi iş. Ben daha önce böyle duymamıştım zaten anakarttan vesaireden altın çıkartıldığını ve bunun satılabileceğini. İsteyen evinde de deneyebilir. Yani biz günün sonunda 12.000 TL'lik 4 tane
Ya bir kere onun üstü evet işçilikten kâr edemezsin. Normal bunu kendi başına yapıyor olabilmen lazım. Mesela hem kuyumcu olup yani o abi yerinde olsam bilmiyorum şu an çok sığ düşünüyor da olabilirim ama anakart toplarım yani. <laughs> Çünkü kendin yapıyorsun. Ama git de birine fason yaptırdın mı o öyle kâr bırakmaz.
yüzüğümüz oldu. Şimdi zaten kuyumcuların arasına geldik. Bunları da satacağız. Bir sonraki videoda da 12.000 TL bakiyemizle devam edeceğiz.
Puh!
Meslek önerinizi bekliyoruz. Serinin
Güzel videoymuş, beğendim. Ulan içimde kaldı ya. Yarın herkes anakart. Yok oğlum bu iş öyle kolay iş değil arkadaşlar. Bir de o şeylerin maliyetini de bilmiyoruz. Asitlerin, masitlerin, o kimyasalların fiyatı ne kadar onu da bilmiyoruz. Dislike'ları nasıl görüyorsun? Nasıl lan? 400 dislike var. Niye ki? Dislike kaldırıldı mı? <laughs> Sen rahat olsana ya.